Evet, en son bu soruyu yaptık. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şimdi bu da çok aynı soru aslında. Diyor ki, şekildeki 8 tane noktadan kaç tane doğru geçer diyor. Arkadaşlar, pardon, noktalardan doğru geçirebilmeniz için ikişer tane noktayı kullanmanız gerekiyor. Yani orada kaç tane nokta varmış? 8 nokta mı? 8'in ikilisi diyeceksiniz. Fakat burada mesela atıyorum ben şurada 5 tane noktanın aynı doğru üzerinde olduğunu görüyorum. O 5 tanenin ikilisini seçtiğimde farklı doğrular oluşturmuş olmuyorum. O nedenle onları çıkarmanız gerekiyor. Sonra aşağıdakine bakıyorum. Aşağıda da 3 taneden 2 tane seçsem eğer orada bir tane doğru oluşturmam gerekirken bir sürü doğru oluşturuyorum. O seçenekleri de çıkarmam gerekiyor. Yani 3'ün ikilisi. Artı arkadaşlar şimdi ben burada 5'in ikilisini çıkarttım ya. D1 doğrusunu da çıkarmış oldum. 3'ün ikilisini çıkardığımda D2 doğrusunu da çıkarmış oldum. O zaman bu iki doğruyu eklemem gerekiyor. Artı 2 diyeceğim. Yapmanız gereken bu. Ama genelde burada kaç doğru oluşur diye sorulacağını zannetmiyorum. Hani kaç üçgen oluşur, kaç dörtgen oluşur, o tür sorular daha çok sorulur. Şimdi hesaplayalım. 8'in ikilisi. 8 çarpı 7 bölü 2. 5'in ikilisi 10. 3'ün ikilisi 3 artı 2. Peki gençler 8 çarpı 7 bölü 2 28. 28'den 10 çıktı 18. 18'den 3 çıktı 15. 15'e 2 ekledim 17. Zamanında gelin derse. Lütfen. Evet. Bu kadar. B seçeneği bizim için daha önemli. Diyor ki B seçeneği kaç tane üçgen oluşturabilirsiniz diyor. Arkadaşlar sizce nasıl yazarım alternatiflere? Bir düşünün bakalım. Bana bir alternatif yazdırmak isteyen var mı? Üçgen oluşturacaksın.
8'in üçlüsünü diğer yaptığımız sorudaki gibi olabilir mi hocam?
Olabilir ama her seçtiğin 3 nokta üçgen oluşturur mu orada? Atıyorum o 3 noktayı D1'den seçtiysen mesela A noktası, B noktası, C noktası bunları birleştirdiğinde üçgen oluşur mu? No.
Hocam,
Üçgen oluşturacak şekilde net bir şekilde seçmemiz gerekiyor noktaları. Evet hocam diyen kimdi?
bendim hocam.
Söyle bakalım.
Yukarıdan iki tane nokta seçip aşağıdan bir tane seçsek sonra onları birleştirsek oluyor mu? Bir de yukarıdan bir tane aşağıdan iki tane.
Oluyor. Oluyor, harikasın. Sen kimdin ya? Azra mı Ceren mi?
Azra hocam.
Ya yazmıyor şu anda. Kimin konuştuğunu göremiyorum da o yüzden soruyorum. Yanlış anlaşılmasın ama bak ikinizin sesine benzetmişim yani. Gene de fena sayılmam. Arkadaşlar arkadaşınızın söylediği gibi D1'den
8'in ikilisi, 3'ün birlisi.
D1'den 2, D2'den 1 nokta. Ya da D1'den 1, D2'den 2 nokta seçeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Mesela bakın yukarıdan 2 nokta seçiyorum. Allah Allah, şu ikide bir derse biraz zamanında katılırsanız eğer ben böyle sıkıntılar yaşamayacağım. Mesela buradan 2 nokta seçiyorum. A ile B'yi seçtim. Buradan da G'yi seçtim. Bunları birleştirdiğimde, yani H'yi seçmiş olayım. <laughs> Bunları birleştirdiğimde bir üçgen oluştuğunu görüyor musunuz? Benimki pek olmadı ama siz birleştirirseniz orada oluşur.
Tam bu biraz dikdörtgene benzedi ama hadi neyse.
Yani Talha çaktırma.
Tamam hocam.
Sileyim de gene de. Düzgün çizemedim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Dur bakayım bir. Şu lazer işaretleyici neymiş acaba? Şu tabletin yeni yeni özelliklerini keşfetmeye çalışıyorum da. Bakın. İşte oldu. Bir tane üçgen. Gördünüz mü? Yani onları birleştirdiğimde, üç noktayı birleştirdiğimde üçgen oldu. O zaman hemen diyelim ki D1'de kaç nokta var arkadaşlar? 5 mi? 5
Evet.
Evet hocam.
noktadan kaç tane seçeceğim? 2.
2.
2,
D2'de kaç nokta var? 4. Pardon 3. 3 noktadan kaç tane seçeceğim?
3, 3'ün birlisi.
1 tane.
1.
Ya da D1'den bir tane. Yani 5'ten bir tane, 3'ten 2 tane seçeceğim arkadaşlar.
Bir tane. Tane.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Pekala. 5'in ikilisi kaçtı? Ezbere biliyoruz artık.
10.
10,
10.
10.
3'ün birlisi kaçtı? Ezbere biliyoruz artık. 3.
5,
5'in birlisi kaçtı?
5.
5.
5.
5.
3'ün ikilisi kaçtı? 3. 3'ün birlisiyle 3'ün ikilisi birbirine eşit değil mi gençler?
Evet.
Evet.
3 kere 10 30, 5 kere 3 15, topla ne yaptı?
5.
45. Var mı sıkıntı?
45. Hayır hocam.
Yok.
Pekala. Devam ettim. 6'sı birbirine paralel olan toplam 11 doğru. Bakın 6 tanesi paralel. Diğerleri karışık. Böyle çizdim. Toplam 11 tane doğru var burada. En çok kaç noktada kesişir? Arkadaşlar iki doğru kaç noktada kesişir? Eğer kesişen doğrularsa bir noktada kesişirler değil mi?
1.
O zaman burada şunu yapacaksınız. Diyeceksiniz ki bunlar 11 doğru. Allah'ım niye böyle oluyor? 11 doğru, ikili ikili seçeceğim. 11'in ikilisi kadar farklı noktada kesişirler normalde. Ama arkadaşlar 6 tanesinin paralel olduğunu görüyor musunuz?
6 tanesi paralelse o paraleller bir noktada kesişmiyorlar.
Evet.
Dikkatli bakın. Hiç kesişmemişler değil mi?
Evet.
O zaman onları da kesiştirdim ben bu 11 doğrunun içerisinde. Onu çıkaracağım.
Çarpacağız.
6'nın ikilisi. Sonra bu kadar, başka bir şey çıkarmayacağım. Onlar bir noktada kesişiyor gibi düşündüm de bu kadar. 11'in ikilisi 11 çarpı 10 bölü 2. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2. Burasına gelecek 55. Burasına gelecek 15. Cevabım ne gelecek? 40. Anladık mı?
Anladık.
Evet hocam.
Geçtim. Aynı düzlemde bulunan 7 farklı çember en çok kaç farklı noktada kesişir? Aynı düzlemde bulunan 7 farklı çember en çok kaç farklı noktada kesişir? Arkadaşlar şimdi iki çember düşünün. İki çemberi kesiştirdiğinizde kaç noktada kesiştiler?
1.
2.
Kaç?
2.
2, 2.
İyi bakın 2. O zaman siz 7 çemberden 2 tanesini seçeceksiniz.
Farklı noktada.
Tamam mı? Sonra her biri iki noktada kesiştiği için 2 ile çarpacaksınız. Atıyorum bu çember değil dörtgen olsaydı mesela sallıyorum. Mesela dörtgen birden fazla noktada kesişebilirdi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noktada. Seçeceksiniz 2, 7, 7'nin ikilisini atıyorum. 8 ile çarpacaksınız. Bunlar iki noktada kesiştiği için <laughs> iki noktada kesiştikleri için 2 ile çarpıyoruz.
2 ile çarp.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet hocam.
Pekala. Var mı sıkıntımız?
Yok.
Dedim ve geçtim. Birbirine paralel 3 doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel 5 doğru veriliyor. Kaç tane paralel kenar vardır? Arkadaşlar benim paralel kenar oluşturmam için paralel kenar şöyle... Talha gene laf edecek diye sileyim de ben bunu. Paralel kenar şöyle bir şey değil mi?
Evet.
Bu. Paralel kenarın özelliği ne? Üst kenar ile alt kenar birbirine paralel, yan kenarlar birbirine paralel. O zaman benim şu soldaki şekle bakarak paralel kenar oluşturmam için ne yapmam gerekiyor gençler? Şunu yapmam gerekiyor. Bir tane üstte bir tane altı taban seçeceğim. Kaç tane öyle ilk seçeneğim var? 1, 2, 3 doğru mu var? 3 doğrudan 2 tanesini seçeceğim.
Evet.
Mesela atıyorum şunu seçtim. Bir de bunu seçtim diyelim ki. Paralel kenar oluştu mu? No. Oluşması için bir de ne seçmem gerekiyor? Şöyle yukarıdan aşağıya gelen doğru seçmem gerekiyor değil mi? Orada kaç seçeneğim var?
Evet.
5.
5.
5.
Oradan kaç tane seçmeliyim? Bakın seçtim 2 tane.
2.
O zaman şurada ne oluştu? Bir paralel kenar oluştu.
Paralel kenar. 5'in ikilisi.
3'ün ikilisi 3, 5'in ikilisi 10. Cevabımız nedir?
30.
30. Anladık mı?
Evet.
Alır.
Emin miyiz?
Eminiz.
Eminim.
Peki geçtim. Yandaki şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır diye soruyor. Arkadaşlar dikdörtgen de aynı mantık değil mi? Böyle.
Evet.
Alt ve üst taban birbirine paralel, yanlar birbirine paralel. Zaten hepsi dik bunların gördüğünüz gibi. O zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane taban mı veya 5 tane doğru mu var? Bu 5 doğrudan kaç tane seçmeniz gerekiyor?
Evet. 2.
2. Bir alt bir üst olmak üzere.
2,
Bakın şu ikisini seçtik. Tamam mı? Şimdi ne seçmem gerekiyor? Şuraları seçmem gerekiyor. Doğru mu? Oralarda kaç seçeneğim var?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 seçeneğim var. 7 tane dikey doğru görüyorum.
7'nin ikilisi.
O 7 tane dikey doğrudan kaç tanesini seçeceğim?
Bir tane.
2,
2.
Bu kadar. 5'in ikilisi 10.
10,
7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2'den 21.
21 gelir.
10 çarpı 21 nedir?
10 gelir.
210. Var mı sıkıntımız?
210.
Var mı?
Hayır.
Peki.
Yok.
Şimdi buraya bakalım. Dikdörtgenlerden kaç tanesi kare değildir? Önce burada kaç tane dikdörtgen olduğunu bulalım. Arkadaşlar burada kaç tane dikdörtgen olduğunu bulmak için gene aynısını yapmıyor muydum? Şu şekilde kaç doğru görüyorsunuz? Sayın
5,
5. O 5 doğrudan 2 tanesini seçtim. Dikey olarak kaç tane doğru görüyorsun? 7. Değil mi?
7
7.
7 taneden de 2 tanesini seçtin. Az önce bulmuştuk. 210 tane dikdörtgen var burada. Peki kaç tane kare var? Kare sayısı böyle bulunmaz. Nasıl bulunur biliyor musunuz? Şimdi şurada dikkat etmeniz gereken husus şu. Birim karelermiş burası. Yani şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane aşağıda, 6 tane aşağıda, 6 tane aşağıda. Yani 6 çarpı 4 tane. Şu minik kareden var mı?
var.
Evet.
Değil mi? Peki tek kare o değil değil mi? Bir de şöyle karelerde yok mu? Bu da bir kare değil mi?
Var.
Bunların sayısını bulmak için de basit bir yöntem öğretiyorum size. 6 çarpı 4 demiştik ya. 6'yı bir azaltıyorsunuz 5, 4'ü bir azaltıyorsunuz 3. 15 tane de öyle kare var. Peki şöyle karelerden yok mu? Şu da bir kare değil mi? Bunu bulabilmek için 5'i bir azaltıyorsunuz 4, 3'ü bir azaltıyorsunuz 2.
O da
Bir de arkadaşlar son karelerim şunlar değil mi?
Şu. Ne yapıyorsunuz? 4'ü bir azaltıyorsunuz 3. 2'yi bir azaltıyorsunuz 1. Kare sayısı da bu. Var mı sıkıntı? Yöntemimi anlamayan var mı yani?
Hayır.
Hayır.
İlkini bul, sonra azalt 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 git. 6 kere 4 24. 5 kere 3 15. 4 kere 2 8. Niye eşittir koydum oraya bilmiyorum. 3 kere 1 3. 24, 15 daha 39. 39, 11 daha 50. Doğru hesapladıysam. Şimdi diyor ki şekildeki dikdörtgenlerden kaç tanesi kare değildir? 210 tane dikdörtgenden 50 tanesi kare ise geriye kalan 160 tanesi kare değildir arkadaşlar. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık.
Peki. Geçiyorum. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Arkadaşlar gene bakalım üçgen oluşturmak için neye ihtiyacım var benim? Taban.
Üç tane noktaya.
3 tane.
3 tane nokta diyebiliriz ama burada bize nokta vermemiş. Yani nokta verilen sorularda 3 nokta diyebilirsin. Ama burada bize doğrular vermiş. O zaman nasıl doğrulara ihtiyacım var onu sorgulamalıyım. Bir tane tabana ihtiyacım var. İki tane de şöyle yan yüze ihtiyacım var, değil mi? Peki bakın kaç tane taban alternatifim var?
Evet.
1, 2, 3, 4.
4.
4,
4 tabandan kaç taneye ihtiyacım var benim?
1,
1.
Bir,
Peki yanda kaç tane doğruya ihtiyacım var? 2.
iki.
2,
Peki yanda kaç doğru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6,
6.
6 doğrudan kaç tane seçiyorsunuz?
2.
2.
2.
4'ün birisi 4. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2. Değil mi? Sadeleştirirsek 15 çarpı 4 nedir?
15.
60.
60.
Anlaşıldı mı? Aslında zor olmadığını görüyor musunuz? Kombinasyon sorularında ben ne seçmeliyim?
Evet.
Seçeceğim şeyler kaç tane? Bunları sorgularsanız soruları çözersiniz diyorum ve slaytımı bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir bitireyim. Kaydı da bir durdurayım, konuşalım.